Merhaba sevgili yaylar, güneşi, ayı, yükseleni ya da Venüs'ü yay olan herkes hepiniz hoş geldiniz. Yakın geleceğinize şöyle bir göz atalım istedim. Çünkü kartların size gerçekten çok net, çok güçlü bir mesajı var.
Evet evet aynen bu. Daha en baştan açılımın en bomba mesajıyla başlıyoruz. Bakın, yakın gelecekte sizi bekleyen şey tam olarak bu. Beklenmedik bir sıçrama. Yani böyle hayatınızda birdenbire olacak, sizi ileriye taşıyacak ani ve heyecan verici bir atılımdan bahsediyoruz.
Peki tamam da bu sıçrama ne demek, ne anlama geliyor? Gelin şimdi buna daha yakından bakalım. Bu sıçramanın doğası ne, hayatınıza nasıl bir etki yapacak hep birlikte keşfedelim. Bakın kartlar, özellikle de kılıç asının enerjisi böyle zihninizde aniden bir şimşek çakması gibi bir aydınlanmaya işaret ediyor. Önünüzü tıkayan bir soruna karşı bam diye net bir çözüm geliyor. Bu öyle bir şey ki bir süredir beklediğiniz ama belki de artık yok ya bu imkansız dediğiniz bir şeyi yapma fırsatı olabilir. Yani o zihinsel kilit var ya, tık diye açılıyor ve imkansız görünen o yol birdenbire önünüzde beliriveriyor.
E peki bu sıçrama hayatınızın hangi alanında olacak? Bunu anlamak için önce bir şimdiki zamana bakalım, değil mi? Yani o kalbinizde taşıdığınız büyük hayal ne ve onun önünde duran o engel ne?
İşte Kupa Yedilisi diyor ki, zihninizde, kalbinizde bir sürü seçenek, umut, arzu var. Böyle hayallere dalıyorsunuz ama içlerinde bir tanesi var ki bir süredir onu gerçekten çok istiyorsunuz. Üzerine kafa yoruyorsunuz, ah bir olsa diyorsunuz. Bu sizin için gerçekten çok önemli bir dilek, bir hedef.
Ve işte engel. Tam olarak burada devreye giriyor. Bahçe ve kapı kartı. Bu kart sizi o hayalden ayıran somut bir sınırı anlatıyor. Düşünün, şu an bir bahçedesiniz, güvenli bildiğiniz konforlu alanınız. Ama o hayal, o istediğiniz şey kapının hemen ardında. Ve o kapı şu an için kapalı görünüyor. Yani hayalinizle aranızda duran tek şey, kilitli gibi duran somut bir kapı.
Peki o kapalı kapı nasıl açılacak? İşte şimdi açılımın en heyecanlı, en ilginç kısmına geliyoruz. Kartlar diyor ki o kapıyı açacak anahtar sizde değil, dışarıdan bir yardım geliyor. Ve bu yardım büyük ihtimalle maddi bir destek olacak. Parayı tutan kadın kartı çıktı çünkü. Bu kart genelde tanıdığınız, bildiğiniz birini gösterir. Belki bir aile üyesi, belki bir dost. Bu kişi size ya bir hediye, ya bir borç ya da doğrudan finansal bir destek sunacak ve o kapıyı açmanız için gereken anahtarı size verecek. Şimdi bakın, süreç o kadar net ki. Adım adım görelim. bir. Beklemediğiniz bir yerden maddi bir yardım teklifi geliyor. iki. Bu destek sayesinde o kapalı kapı yani engel ortadan kalkıyor ve üç. Bolluk boynuzu kartı da diyor ki tamamdır. O hayal artık sadece bir hayal değil, ulaşılabilir, somut bir gerçek haline geliyor.
Olay bu kadar basit. Dışarıdan gelen bir anahtar sizin içerideki kilidinizi açıyor. Her şey kulağa harika geliyor değil mi? Fırsat geliyor, kapı açılıyor ama durun, kartlar tam bu noktada bir ama diyor. Bir içsel çatışma yaşayacaksınız. Yani hikayenin en can alıcı noktasına, sizin vermeniz gereken o önemli karara geldik. O destek kapınıza geldiğinde zihninizde yankılanacak olan soru tam olarak bu. Bu teklifi kabul etmeli miyim? Bir an duraksayacaksınız. Bir tereddüt anı. Acaba bu yardımı alsam mı? Ya sonra? Evet mi desem, hayır mı desem diye kendi kendinize soracaksınız.
İşte bu içsel savaşınızı iki kart o kadar güzel özetliyor ki, bir tarafta kupa dörtlüsü var, o diyor ki emin değilim, bir düşüneyim. Ya olmazsa, yani tereddüt, kararsızlık, biraz can sıkıntısı. Diğer yandaysa kılıç kraliçesi dimdik duruyor. O da diyor ki duyguları bir kenara bırak, mantığını kullan, net ol, karar ver. İşte tam olarak bu ikisi arasında kalacaksınız, duygularınız ve mantığınız arasında bir denge kurmanız gerekecek.
Ve işte tam bu kararsızlık anında aklınızdan asla çıkarmamanız gereken şey şu, bu fırsat bir tesadüf değil. Bu, evrenin size bir insan aracılığıyla gönderdiği bir çözüm. Tam da ihtiyacınız olan şey. Bunu size sunulmuş bir hediye olarak görün. Peki bu kararı verirken ne yapacaksınız? Size ne yardımcı olabilir? Gelin son bölümde doğru seçimi yapmanıza destek olacak bazı mesajlara, bazı araçlara bakalım. Ruh hayvanları bize çok güzel yol gösteriyor. Diyorlar ki, penguen gibi gelen bu yeni enerjiye, bu yeni fırsata kendini aç. Almaya, kabul etmeye açık ol. Kurt gibi, sana artık hizmet etmeyen o eski korkuları, o tereddütleri geride bırak. Ve kuğu gibi, kalbini biraz yumuşat ve akışa güven.
Diğer kartlarda adeta bu durumu mühürlüyor. Zafer kartı diyor ki merak etme, bu zorluğun üstesinden geliyorsun. Dostluk kartı bu yardımın iyi niyetle, sevgiyle geldiğini hatırlatıyor. Ama en önemlisi büyüsel güçler kartı. Diyor ki o dileği gerçekleştirme gücü zaten senin içinde var. Dışarıdan gelen bu yardım sadece o gücü ateşleyecek bir kıvılcım, o kadar.
Eğer bu süreci böyle fiziksel olarak da desteklemek isterseniz size önerim yeşil aventürin taşı. Bu taşa şans taşı derler zaten. Tam olarak bu enerjiyi, yani yeni fırsatları ve bolluğu çekme enerjisini destekler. Özellikle o tereddüt anlarında size cesaret verip o adımı atmanıza yardımcı olabilir.
Ve geldik sona. Aslında tüm bu açılımın özeti tek bir cümlede gizli. Sevgili Yay, unutma, evren seni destekleyen bir fırsat kapısı açıyor. Bu gelen yardımı kabul etmek, o kapıdan cesaretle geçmek ve hayalini gerçeğe dönüştürmek tamamen senin elinde. Peki sen bu şansı değerlendirecek misin?